Benim çok sistemli bir beslenmem var. O yüzden de sağlıklı karbonhidrat alırsanız o pasta böreğe daha az yönleniyorsunuz.
Bir de 7'den sonra yeme diyorlar.
Demet Şener bir anlattı. Dedim herhalde Beverly Hills'te bir
Şimdi hanımlar bizi çok istiyor, izliyor Demet Hanım. Şu anda canlı yayında da. Ha, bir günün şöyle sağlıklı en azından. Sabah kalktınız, neler yediniz siz?
Zevkle anlatırım. <laughs> En sevdiğim konu bana da çok soruyorlar.
<laughs> Bildiğim için. <laughs> Evet.
Her zaman ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Bir gün bari sağlıklı yiyelim yani. Ne o?
Tamam, o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Sabah kalkıyorum işte çocukları uyandırıyorum. Hemen aşağıya iniyorum mutfağa. Mutfakta çayı demlerken o ılık suyla kendime limonlu su yapıyorum. Ondan sonra her limon, sadece limon.
Sirke mi limon mu? Tamam.
Yani bunun zayıflamayla alakası yok ama daha böyle hani hem C vitamini hem alkali gibi olsun suyumu.
Ha, sirkeye bakış açınızı sordum.
Yok yani öyle bir şey bilmiyorum.
Gerek yok.
Evet hep duyuyorum, okuyorum.
Tamam. Evet.
Ben çok böyle hani egzantrik şeyler yapmıyorum aslında. Sonra kahvaltıda muhakkak omletimi yiyorum. Omletin yanında ceviz yiyorum. Omlet domates yapıyorum. Uzun zamandır peyniri çok azalttım. Peyniri yemiyorum çünkü o yüzümde birazcık benim fısırtılar yapıyor peynir ve evet süt ürünleri.
Bünyeye göre
O yüzden uzun zamandır badem sütü, işte soya sütü, yulaf sütü öyle şeyler kullanıyorum. Ama arada da tabii oluyor yani güzel böyle sütlü tatlı yediğim zaman onu da o kadar şey yapmıyorum.
bayılırım.
Ben de çok severim.
Ekmek hiç yok hayatınızda. Hı.
Ekmek var.
Var mı?
Sabahları canım isterse bir tam buğday ekmeğin üstüne de işte avokado ya da yumurta kırıp onu da yiyebiliyorum. Ya da böyle haşlanmış yumurta yapıp. İşte çocuklara hazırlıyorum. Çayımızı mayımızı içiyoruz. Sonra onları okula bırakıyorum.
Gün başlıyor. Evet.
Sonra geliyorum, hazırlanıyorum. Spor kıyafetlerim, hemen spora gidiyorum. Bir saat, 1,5 saat sporum var haftada 3, 4, 4 gün.
Evde mi, spor salonunda?
Salona gidiyorum.
Salonda yapıyorsunuz.
Bazen eve de geliyor. Yıllardan beri çalıştığım özel hocam var.
Yürüyüş yapıyor musunuz?
Ara sıra yürüyüş de yapıyorum ama genelde ağırlıkla işte ya işte kendi ağırlığımla ya da daha işte dumbbell'larla çalıştığım bir antrenman sistemi var. Ondan sonra da kardiyo yapıyorum 20 dakika yarım saat. Yani 1,5 saati bitiriyorum öyle. Ondan önce işte yoga da yapıyordum pandemiden önce. Pandemiyle biraz yogayı askıya aldım. Bayağı haftanın 2-3 günü yoga da yapıyordum. Öğle yemeğinde muhakkak antrenman yaptığım için makarna, bulgur, haşlanmış pirinç, onların yanında etli sebze yemekleri yiyorum.
Üç öğün yapıyorsunuz yani.
Tabii ki daha aralarda da.
Üç öğün. Ben iki öğündeyim.
Ya ben o sistemi pek şey yapmıyorum yani kendimde de ben aç duramam uzun saatler, o yüzden yemek yemeyi tercih ediyorum ve çok koşturduğum ve antrenmanda yaptığım için. Ondan sonra akşam üstü muhakkak işte Üçten sonra 3.30'da çocukları okuldan alıyorum. İrem orada tenise kalıyor. Onun çantasını getiriyorum eve.
Annelik devreye giriyor.
Evet, Ömer'i alıyorum. Ömer'le çay saatimiz var muhakkak. O işte simit, peynir öyle şeyler yiyor. Ben işte kuru yemişler, yanında hurma, öyle bir ara öğün yapıyorum.
Ara öğün oluyor.
Ondan sonra başlıyoruz Ömer'in antrenmanı. Onu bırakıyorum, İrem'i alıyorum. İrem'i bırakıyorum, Ömer'i alıyorum.
Zaten hareket.
Öyle mekik dokuyorum. Sonra akşam yemeğimiz. Akşam yemeğinde de daha çok eğer dışarıda yemiyorsam tencere yemeği yiyorum. Ben daha az yağlı olan, içinde fazla yani yeri geliyor onu da yiyorum ama tercih ettiğim bir beslenme tarzı değil.
Fast food yok. Genellikle. Tabii. Genel.
Ama çocuklara şöyle yapıyorum. 2 gün, 3 gün güzel ev yemeği yiyorlar. Ondan sonra başlıyorlar. Tamam diyorum, bugün ne istiyorsanız söyleyin. İşte evet, onlara biraz daha esnek davranıyorum.
Şımarma günü.
Onun dışında yani benim çok sistemli bir beslenmem var. O yüzden de yo, ben yiyorum.
Bir de 7'den sonra yeme diyorlar. Kimisi 8'den sonra. Ben mesela gece daha çok atıştırıyorum.
Ben 11'de yatacaksam ki genelde 11'de yatıyorum. Çocukların tatil gününde 12'de yatıyoruz. Onlar da öyle. O zaman yemek yatmadan 2 saat önce yemeğimi bitiriyorum.
2 saat önce.
Evet ama muhakkak öncesinde bir yatmadan önce meyve yiyorum. Yani muhakkak yiyorum. Siyah çikolata yiyorum, meyve yiyorum. Ben de öyle duramam yani yemek yemeden. O yüzden onlara da inanmıyorum. Yani şimdi 6'da yemeği kes dediğiniz bir insan 1'de uyuyorsa yani bu çok büyük bir, evet yani acıkınca o zaman başka şeylere saldırma giriyor işin içine.
Herkesin değişik ama kafalar. Ben acıkıyorum zaten. Yani
Eğer kendinizi güzel şeylerle mesela sağlıklı karbonhidrat alırsanız o pasta böreğe daha az yönleniyorsunuz. Ama karbonhidratı, ekmeği, işte bulguru, çok yağlı olmayan pirinci keserseniz o zaman, kesmezseniz ve yerseniz o zaman da diğer şeyleri canınız daha az istiyor, istemiyor.
isteyebiliyor.
Şimdi sen sordun bir günün nasıl geçiyor, nasıl besleniyorsun, ne yapıyorsun diye.
Ali abi sen gece yiyor musun yemek? Niye? Evet.
Demet Şener bir anlattı. Dedim herhalde Beverly Hills'te gibi
<laughs> Niye?
dünya starları böyle yaşıyor ya.
Niye canım, evdeki tencere yemeğini yiyorum, ne Beverly Hills'i?
Tencere yemek yiyorum dedi. Bir şey demedi Ali abi ya.
Hiç yok.
Aynen.
Sadece onu değil. 24 saatin dilimini işte şeyin üzerine avokadolar <laughs> falan.
E çocuklar böyle hızlı çekim gidiyor hayat.
Ay avokado artık yani hepimizde var.
Avokado ben de yiyorum Ali abi. Hap Ben en sevdiğim şey avokadoyu mesela ben limonla seviyorum.
Evet yani çok hani en şeyi
Bazen de böyle onu
Ömer limonla çok yiyor. Ben yok, sağlıklı diye bir şey yok.
sağlıklısı ne yani siz çünkü bu konuda
Yani sağlıklı yağların içinde avokado da var. Ben de her gün avokado yemiyorum.
yüzünüze kabuğunu yüzüme sürerim ben mesela.
Hiç öyle şeylerim yok.
Bilmiyorum ne kadar faydalı.
Yok, ben öyle şeylerim yok. Evet, faydalıdır eminim yani çünkü sebzeden, meyveden zarar gelmez. Bunlar çok sağlıklı yediğimiz şeyler.
Ki herkes sevmez avokadoyu ama avokado da yenilebilir yani.
Ya haftada bir iki kere yenilir yani ben öyle her gün yemiyorum zaten.
<laughs> Ali abi sen de yiyebilirsin.
Öyle artistik beslenme sistemim yok benim normal.
Yani kişi nasıl hayattan zevk alıyorsa, ekonomisi neye tekabül ediyorsa, ulaşabiliyorsa gayet doğal.
Yani
Ben espri yaptım.
Sen gece yemek yer misin? <laughs> Biliyorum.
Ben çok dışarıda yemek yemeyi de sevmiyorum.
Evet.
Çünkü dışarıda da ızgara bir şeyler yiyoruz. Yani yanında sebzesi.
Balık, salata dışarıda yenen belli.
Evet, yani evde ben o tencere yemeğini daha çok seviyorum.
Evet.
Ya ben de dışarıda zaten çıktığımda genelde esnaf lokantalarını tercih ediyorum.
Lokantaları en güzeli. Ev yemekleri.
Favori yerlerim vardır oralarda. Ne midem yanar ne cebim yanar. Çünkü o her yerde de yiyemiyorsun tencere yemeğini.
Bir de sen yürümeyi de çok seviyorsun.
Kullandıkları yağ çok önemli.
Yağdan tabii. Mideni rahatsız ediyor sonra.
Evet, yani ya mideni rahatsız eder ya cebini rahatsız eder dışarıda yediğin yemekler.
Mide daha bir önemli bir diğer bir yerde.
Tabii mide önemli.
Daha önemli.
Ben gece yiyor muyum? 7-8 gibi en geç yemek yiyorum ama bir ara öğün bir meyve mutlaka oluyor
Ben de
Ali abi
ya da ne?
muhakkak.
sağlıklı. Bu konuda sağlıklı besleniyor.
Yani
Bakıyor bakıyor kendine.
Şekeri olmasına rağmen.
sağlıklı beslenmeye, yürümeye özen gösteriyorum.
Evet.
Geçen işte eşimi yakacağı annesine bıraktım. Orada sahile indim. Kartal Drakos arasında yürüdüm, bir 9000 adım attım. Sonra geldim. Saat 11.30'da başlayıp 1.30'da bitince acıkıyorsun tabii. Bir balıkçıya baktım. Orada önde balıklar seçiyorsun. Arka tarafta kız restoranları var. Şahane bir salatayla.
Ben balık evde de çok yapıyorum. Haftada bir gün muhakkak evde yapıyorum.
Evde eşim evdeyse
Evet evet, fırında yapıyorum
fırında
Fırında daha
ben de.
yapıyoruz.
Çok güzel
Evet, evet.
sağlıklı, değil mi?
oluyor.
Ama işte o yani her zaman da istediğin gibi balık bulamıyorsun. Yani bu sistem bana daha uygun geldi. Bundan sonra haftada 3 gün o yürüyüşlerimi bitirdikten sonra balıkçılardan.
Oh ne güzel.
Evet.
Ben şimdi yürüyüş deyince şunu buradan söylemek istiyorum Ali abi.
Bir porsiyon balık söyledim. Fileto yaptı.
Kediyle yedin.
Bir kedi yanımda. Demek ki oran kadrolu elemanları.
Tabii.
Veriyorum ona, bitiyor. Bittikten sonra patisiyle ayağıma vuruyor.
Ver bitti ver.
Ya çok tatlı.
<laughs> Versene diye.
Şimdi biz
Alışmış orada.